Hem şoför mahalle hem beş kuruş olsun yok öyle. Onu da görüyorsunuz zaten. Kazandığı paraları psikiyatri veya psikologlara veriyoruz. Bir cümleyi daha söyleyeceğim. Başıma gelen, ondan sonra başlayayım. İnsan niçin mutlu değil diye Esenyurt'ta bir ders yaptık. Tanımıyorum tabii. Beni davet ettiler. yedi yüz sekiz yüz böyle büyük bir dershane, sekiz yüz kişilik. Orada kenarda koltuklarda oturuyor. Bir adam böyle bakıyor. Ömrümde böyle ilk defa duydum. Bak üç yüz küsür tane psikoloji dersi yapmışım. Böyle bir şeyi ilk defa duydum onun cümlesi. İnsan niye mutlu değil dersinde onu anlatırken böyle dalmış bakıyor. Bu sefer ben onu konuşturmak istedim. Almak istedim atölyeye, yani derse. Böyle dalmış ya müze eşyası gibi. Bak ne antika bir şey söylüyormuş. Dedim ki bir şey mi söyleyecektiniz? Ee, yok dedi. Yok yok rahat ol dedi. Dedi ki bir şey söyleyeyim o zaman dedi. Ben ilk defa geliyorum. Cenaze münasebetiyle gel. Cenaze töreni bu. Cenaze münasebetiyle geldim dedi. Bu adamı sonra şey yaptım, beş altı tane fırını varmış. Rezidans denilen siteler yap, yapıp satıyormuş. Antalya'da, Ege'de, İstanbul'da böyle siteler yapıp satan bir adammış. Böyle bir adam olduğunu söylüyor. Diyor ki, şu andaki diyor psikolojik rahatlık, şu andaki huzuruma, hayatım boyunca değil, bu cümleyi ilk defa duydum. Sabaha kadar, yani bu gece şu huzurum devam etse de dünyada hiçbir şeyim olmasa. Yani sabahıma on sene, beş sene hayatımın sonuna kadar demiyor. O işe, o ise çok ilgimi çekti o cümle. Sabaha kadar şu mutlu ve huzurlu halim sabaha kadar devam etse de şu andaki gibi hiçbir şeyim olmaz. İşte insanoğlu innehu kâne zaluman cehûlâ. Ne kadar zalimdir. Kime? Kendine. Yatırım yapmıyor. Yani salaparte yaşıyor. Ondan sonra e, standartın üstünde yaşamının neticesi olan huzuru, huzuru istiyor.
Yani normal yaşıyor, halk gibi yaşıyor. Ondan sonra Müslüm, şuurlu Müslümanın e, yaşadığı haleti, huzuru istiyor. Yani tabiri caizse Ebu Cehil gibi yaşayacaksın, Ebu Bekir gibi huzur isteyeceksin. Böyle bir şey yok ki ya. Ne güzel diyor şu şeyinde, sizin diyor başınıza gelen sıkıntı, belalar işlediğiniz günahlardandır. Şimdi bak bir, bir yer okuyayım. İnsan niçin mutlu olamıyor? Lemalar yüz on beş. Ortadan alıyorum. İnsan görmüyor musun? Bir adamın, bir adam cüzi bir emirde meyus olması. Yani bir isteği, isteğinden yerine gelmeyince meyus oluyor. Ümitsiz oluyor. Öyle acayip bir şey ki hayatı sanki hep oymuş. Mesela birisine aşık oluyor. Seni seviyorum diyor. O diyor ki ben seni sevmiyorum. Ya bu kadar yani. Sanki hayat oymuş. Hayat anlamını yitiriyor, intihar seçenek oluyor. Peki niçin? Hayat anlamını bulmamış. Hayatından daha değerli bir şey yok. Hayatından daha değerli bir şey olmadığına göre bu hayata hayatımızdan daha değerli bir şeyi gaye yaparsak bu hayat yaşamaya değer. Ama hayatından daha basit şeyleri hayatına değmeyecek şekilde hayatına gaye yaparsan hayat anlamını yitirir, intihar seçenek olur. Peki hayatında daha değerli ne var? Alternatif olmayandır. Bir daha. Hayatımızdan daha değerli olan nedir o? Alternatif olmayandır. Soğuğun alternatifi var, sıcaktır. İmanın da var. Yani hak batıl var. Zalim, mazlum var. Allah'ın alternatifi yok. Tamam? Allah'ın alternatifi yok. Hayatımızdan daha değerli Allah'tır. O, bu hayat onun yoluna değiyor. Bu sefer diyor ki cüzi bir emirde meyus olması. İnsan hiç psikolojisi bozuk, sığır gördünüz. Ah ulan ah batsın bu dünya diyen var. Sığır ya. Yok. Yani insan ya küçük bir emirden meyus oluyor, ümitsiz oluyor. Vehmi bir emelden ümidi kesilmesi. Yani daha bir şey yok ha, düşünüyor.
Alo. Buyurun. biri on yedi geçiyor. Buyurun. Zaten düşmüşüm yatağa yeni. Buyurun kardeşim, bitmişim. biri on yedi geçiyor gece. Ya uyandırdığımı biliyor. Tamam kardeşim, mutlaka uyandırdığına göre cenaze yıkıyorsunuz gasilhanede. Abdest bozuldu, nasıl şey yapacak? Herhalde böyle bir şey soracaksın. Sor kardeş. Müslümanız, yardımcı olayım. Yok. O abi dedi, onun için aramıyor. Niçin aradın? Ya ben derdim yok da iyiyim. E acaba hep böyle olabilir miyim? Sonra moralim acaba bozulur mu diye merak ediyorum. Kapat lan telefonu. Diyesin geliyor. Kardeş git su iç yat aşağı. Niçin anlattım? Varı yok edip bak diyor ki vehmi bir emelde. Yani vehim olmayan şey. Hakikatta değeri yüzde birdir. Yani ilmi kelam alimlerine göre, benim tasarımım değil. Yüzde bir ihtimali vehim denilir. Evet. Yüzde bir ihtimale vehim denilir. Yüzde bire değer mi verilir? Allah Allah. Yüzde elliye kadar şüphe denilir. Yüzde elli vehimdir. Şey zandır. Yüzde doksan zan galiptir ilmi kelamlara göre. Yüzde yüz olana bilgidir. Bu bilgi ilim olabilmesi için edille-i şeriye, dinin ölçülerinden, imbiklerinden geçerse ilim olur. Ustad da diyor ki Vesvese Risalesi'nde, ilim onu tard eder. E bu kadar vesvese okuduk. Niye tard olmuyor? İlim değil çünkü o bizim elde ettiğimiz. Daha bilgi. Çünkü ilmi, ilim canlı ve ruhludur. Hazreti Ali diyor ki radıyallahu anh, mal mı kıymeti e, ilim diye sordukları zaman böyle körü körüne bir cevap vermedi. Malı sen korursun, korunmaya muhtaçtır ama ilim seni korur. Çünkü ilim arkadaşlar subut-u sıfattan geldiği için canlıdır, ruhludur ve şuurludur. Bak adama bak. Çok etkilendim. Daha bir hafta falan oldu, on gün de Zafer. Bak bu geceden sabaha kadar şu halim, şu rahatlamam devam etsin, hiçbir şeyim olmasın.
Zengin miydi abi bunu diyen?
beş altı tane şey varmış fırını. Bir de rezistans dedikleri bir şey var ya, dev binalar. Hani var ya binalar, siteler. Onu yapıp satan adam. Diğerlerini bilmiyorum. Bir yandaki dedim. Ya o, o, abi bu kim biliyor musun? Yok dedim. Öyle bir adam. Yani sıradan bir adam değil yani. Yani mutlu olursan bu ben Kurtköy'ü veririm. Yok elimde. Öyle atarsın. Zaten adak da olmuyor. Bu işim olursa sığır keseceğim. Adak olur mu? O keseceğim dediğin anda sığır parası vardıysa adak olur. Yoksa adak olmaz.
Atıyorsun kafadan. Bu işim olursa uçak, uçak hediye edeceğim. Derken uçak param var mı diyor. Demek ki vehmi bir emelden acaba olabilir mi? Ya yüzde bir ya. Yüzde bir.